Hepinize arkadaşlar, ben Osman. Ee, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşı karşıyayız. Ee, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, montajlarını video yapmaya çalıştım. İnşallah izlersiniz, beğenirsiniz. yirmi beş abonede size e, V I P alacağım. üç kişiye birer aylık. E, dikkat edin kendinize. İnşallah videodan seyir keyif alırsınız. Hoşçakalın. Abi ama basma abi ya, basma abi, basma basma.
Destek lazım.
Bas lan. Heh.
İki kişi.
Allah siktir, kaldı. Çok bir sağında.
Üç kişi. Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
İki kişi.
Yok be, hile gibi oynuyorum ha.
Üç.
Oy! Geleyim ağzına.
Yağmurlar yağıyor kime ne, bırak üstüm başım ıslansın. Bana tekrar gelmeyeceksen eğer yazdığım mektupları yırtarsın.
İki kişi.
Nazını bırak lütfen, aşk dediğim bir şarap mı ki yıllansın. Bir ayrılık şarkısı çalıyorken belki beni hatırlarsın. Benim en büyük mutluluklarım bile maaş.
Üç kişi. Katil avcısı.
Ha? Bana dal. Bakkala gitmeyecek. Niye?